Dünya hayatının süsü sarmış her yanı. Herkes süslenmenin peşinde. Süsler içerisinde gittiğin yerde en ufak şey yük gibi görülmekte. Yük denileni üzerimizden atamıyoruz, altında ezilip kalıyoruz. Oysaki bizler bu dünya hayatında en çok sırtımızdaki yüklerden kurtulmamız lazım diyerek birbirimizi rahatlatmaya çalışıyoruz. Peki yük ne, süs ne? Allahu Zülcelal buyuruyor. Bismillahirrahmanirrahim. Erkeklerin kadınlara, kadınların erkeklere karşı şehvet arzusu insanlara süslü gösterildi. Yüklerle yığılmış altın ve gümüş istifleri, seçilip nişanlanmış davarlar ve ekinler. Bunlar dünya hayatının geçici menfaatleridir. Akıbet güzelliği de Allah'ın yanındadır. Rabbinin huzuruna varmak isteyen her insan soluğu secdede, seccadede, tesbihatta alır. Zikir meclislerine koşar. Alimlerin cennet bahçesinde kendine yer arar. Hakikatte de böyle olması gerekir zaten. Böyle olacak ki ruh temizlenip rahat edecek. Nefsin illet belasıyla kuşanmış beden nefes alabilecek. Yıkanmak sadece bedende değil ki. Abdest dediğin uzuvları temizler de bu yalanı, bu kötülüğü, bu fenalığı vücuttan ne atar? Elbette ki cennet bahçeleri. Ancak diyor Hazreti Allah, bu cennet bahçelerine gelip giderken, namazla, zikirle meşgul olurken bir şeyin farkında olmalısın. Eğer farkında olmazsan işte o gün Rabbinin yanındaki yerini alman biraz zor olur. Rabbinden bahsedenlerin yanına gelirsin. Onların yanında durursun. Ama onların yanında durup akıbetin güzelliğine ermek istiyorsan, onların sana anlattıklarına ulaşabilir olmak istiyorsan, bu sefer belli şeylerin farkında olarak hareket etmek gerektiğini bilmelisin. En başta dünyanın bir süs olduğunu bileceksin. Bu süsünse nefs-i emmareye göre olduğunu bileceksin. Şehvet dediğin birbirine karşı ilgi ve alakadan mütevellitse, sadece bunlardan oluşuyorsa gelip geçici olduğunu bileceksin. Yani bir evlilik yapacaksan güzelliği için değil, sadece Allah'ın rızasını gözeteceksin. Velev ki güzelliği için evlendin. Öyleyse Allah'ın rızasının merkeze konulacağı evi nasıl mescit haline getirebileceksin?
Yükler olacak. Yani altın ve gümüş istifleri. Yani paran, imkanların olacak. Ancak bu imkanların bir gün senden mutlaka gideceğini bileceksin. Seçilip nişanlanmış atlar diyor Hazreti Allah. Bugün için arabanın da bir süs olduğunu bileceksin. Ufak bir çiziye, biraz çamurlanmasına üzülmeyeceksin. Hepsi Rabbimin verdiğidir. Elbette hepsini geri alacak olan O'dur. Bileceksin. Davarlar, ekinler, arabalar, yatlar, katlar derken hepsinin dünya hayatında, dünya hayatının geçici menfaati için olduğunu bileceksin. Menfaat dediğin nefs içindir. Eğer bunu çok üzerine alırsan ruh bu yük altında eziliverir. Yükün altında ezilen akıbetin güzelliğinde yürümeye takat getiremez. Öyleyse takatini toplamak için nefsinin sana taktığı her şeyi süslü gösteren gözlükleri çıkarmanın vakti gelmedi mi? Bil ki şehvet duyduğun ne varsa yaşlanıp çürüyecek. Bil ki sana verilen her türlü mal elbet sonunda yemek istesen bile sağlığın buna el vermeyecek. Arabaya binmek isteyeceksin ama bu artık ambulans oluverecek. Davarda ekindi derken çoluk çocuk hadi baba ver artık onları bize diyecek. Nihayet dizler yürümez olduğunda, tam da camiye gitmeye niyet ettiğinde Allah korusun iş işten geçmiş olacak. İşin hakikatine gelince dünyanın süsünü gerdanlık edip takan boynu ağrıyınca doktora koşmasın. Kalın sağlıcakla.